Geçen bir sefer tekneyle çıktık bak. Tekneyle çıktığımızda tuttuğum balık bu. Yemiyor diye bir balık tuttuk. Dedim doğrayayım da şunu kedilere atayım. Ulan biz yemiyorsak kedi de yememesi lazım değil mi? Hazar bizi zehirleyecek balık kedi yiyecek. <laughs> Daha önce hamama gitmediniz mi? Kese attırmadınız mı? O zaman gelin birinci takipçim olun. Sizi hılığımda hamama götüreyim. Kese atayım. <laughs> Bu kadın sana ne diyor? Balığı orada temizle gel hayatım diyor. Niye? Evde uğraşası yok. Buralara yaz günü kar yağıyor canım.
Büyüklerden başlayalım.
Ha.
Çekiyorum.
Büyükler, evet. Oo. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağımıza hoş geldiniz, evimize hoş geldiniz. Şimdi bir yıldır, yaklaşık bir yıldır tuttuğum, biriktirdiğim balıkları değişik değişik poşetlere aldım.
Baba.
Bak mesela göster.
Ama baba
Şöyle bir balık var. Ne olduğu belirsiz.
bir şöyle bir kocaman top balığı var.
Yiyeceğiz. Yeniyor diye bildiğimiz için aldım. Sonra şöyle gördün mü? Gözlere bak. Gitmiş. Şimdi bunları temizleyeceğim. Donmuş, nasıl temizleyeceğim bilmiyorum ama. Bunları sonra kızartacağız. Birlikte bakarız, kızartırız. Bismillah. Önce şu tepsiye bir dökelim hepsini. Ha, bir. Hı. Uzmanlar uyarıyor. Gıdalarınızı dolabın dışında ılık suda, zartla zurtla bekletip eritmeyin diyorlar. Oğlum nerede eriteceğiz? Ha, erimedi ha.
Ne
Al, erimedi şimdi. Öyle diyorsun da sen uzman. Uzman kardeş ne yapalım? 3 gün sonra mı yiyelim bugün yiyeceğim şeyi çıkartıp da? Nasıl yapalım ha, bu erimiş.
Şimdi anladın mı?
Hadi o zaman gidelim.
Hadi gel.
Evet, bu küçük balıklarımızı, tatlış balıklarımızı temizleyeceğiz.
Yatamıyorum.
Bunlar normal balıklarımız. Bunlar küçük. Olsun, ne yapalım olsun.
Artık çok güzel.
Kendini de al git. Az sonra geleceğim çocuğum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi evde 2 tane abonem var zaten. Sizi de beklerim. Ali düşme, dikkat et.
Ya bir laf dinlemiyor. Ben suladım zaten.
Yahu belki de ekmek sulamayacak. Kız sağa sola sıkacak yahu.
Sağa sola sıkmasın işte. Yaz günü değil, kurumaz gayrı.
Oğlum.
Allah Allah.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım. Ama bu parçalandı.
Sıkıntı yok. Kese masaj 10 lira. Eskiden kese masaj bile 10-20 lira falandı. Şimdi 20 liraya. Keseci keseyi eline takmaz. <laughs> Bu kadın sana ne diyor? Balığı orada temizle gel hayatım diyor. Niye? Evde uğraşası yok. <laughs> Uğraşıyorum aha gene ben uğraşıyorum. Keşke orada temizlesem. Nasıl olsa ben uğraşıyorum. En azından kolayken yaparım değil mi? Yok. Yok illa au, elime battı. <laughs> İlla bu işi zor şekilde yapacaksın değil mi Ramazan? Balığın anasını ağlattı vallahi. Balık bahane dedik, balık bahane gitti. Ama senin de pulun soyulmuyor yavrum. Ben ne yapayım?
Soyulduğu kadar soyulmayan yerde yapacak bir şey yok ya.
Soyulmadığı yer miyiz aşkım kabığıyla?
Derisini yemeyi verirsin.
Aa, mantıklı. Bu kadını bu yüzden seviyorum. Sen niye seviyorsun biliyor musun diyordu. Ne Süpermen mi diyordu. Bilmiyorum abi diyor. Ben de bilmiyorum diyordu da. <laughs> O hesap Süpermen. Neydi o, Yılmaz Erdoğan mıydı onun şeyinde? Aa bak bu da ne? Bu ne kardeş? Bu ne arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Ben söylemiyorum. Bir iki yorum yazın he?
Lokum mu? Lokum mu?
Yok.
Ne yok?
Lokum değil ha, bilemedi. Bak bir takipçim bilemedi.
Görmedim ki.
Yorumlara yaz aşkım, konuşma burada. <laughs> Takipçi kasalım hadi.
Ne zaman balık yesek ve yanına soğan salatası yapsam.
Ağlarım.
Hayır.
Ne yapalım? Ha? Soğan salatası yapsam.
<laughs> Doğumdan önceki gün yediğimiz balıkla
Yok artık ta o güne mi gidiyorsun? 4 yıl önce. Ben 4 yıl önce Ali Mirza'nın nasıl ne şartlarda doğduğunu unuttum ben. Baba yüreği işte hemen unutuyor.
ama yediğim ciğeri unutmadım da.
Acıya dayanamıyor. He. Ya o çok şahaneydi ya. <laughs> O yediğim ciğer inanılmazdı.
Ben hastanede aç fiil aç fiil <laughs> yatarken.
Ya doktorlar sana yeme dedi. Bana dedi mi? Kardeş kocan da yemesin mi dedi ya. Kocan mı? Ya senin
Kocam da geçsin kendine ziyafet çeksin demedi ama.
<laughs> acını anlayabilmek için acılı bir şeyler yedim. Yani bu da sana niye seni rahatsız ediyor ki ben anlamadım ki yani.
Daha bunların karnı temizlenecek. <laughs> Allah'ım yani. Böyleyse olmaz mı? Şşş, sakin. Tamam, şaka yaptım. Uzmanlar uyarıyor. Balığın içini temizle. <laughs> Hayır bak, bu kadar bizi uyaran uzmanlar keşke 100 sene yaşasa. <laughs> Ya yürüyün gidin, gözünü seveyim ya. Ağlama güzelim, ağlama. Ağlama, biliyorum benim gibi koca zor bulursun. Ama ağlama işte, bulmuşsun ne güzel. Sevinç gözyaşları bunlar, sevinç. Mutluluktan ağlıyorum. Balığı kocaman az kitledim diye ağlıyorum. Ben de oğlum küfretmeyin lan diyorum. Bu kadın sana ne diyor? Küfretme demiyor mu? Diyor ya şeyde Osman Pazarlama'da. O hesap. Evet arkadaşlar, az kaldı. Ben de az kaldım. Nasıl gidiyor aşkım? İçini temizlemek sıkıcı mı?
Şimdi az sonra sen temizleyeceksin.
O zaman anlarsın de.
Aynen. Ama gelmeyen kendindin.
En basit. Hayatım, ben tuvalet çukuruna taş yetiştiriyordum. Burada boş mu iş yapıyorduk da? Babam yukarıdan taşa at diyor. Ben de yukarı aşağı sallıyorum. Babamın ayağına doğru bir yuvarlandı. Öyle yani. Biz de boş durmadık. En sevmediğim işlerden. Ya yemek bak, çok basit bir yemek yap. Önüme koy. Yumurta kır. Mühim değil. Ama o yemek acıktığımda karnımın içinde olsun. İzliyordur, izliyordur. Yasin izliyordur. Ne izleyecek ya? Yasin oğlum sana sesleniyorum. Videomu izliyorsan yoruma yaz. Vallahi bak. Yasin abi sana demiyorum. Yasin'e diyorum. Yasin Yasin. Bizim Yasin var gibi. Tufan. Tufan kesin izler. Oho. Ben bunun karnını niye yardım ya? Yasin'e kızdım. Balığın karnını yardım. Görüyor musun? Yasin bak hep senin yüzünden oldu bunlar. Sanki sen varmışsın gibi düşündüm. Bırak. Taktım bıçağı. Bu balığın adı neydi? Bunun adı Arap Şükrü. Ben bilmiyorum bu balığın adını ya. Geçen tuttum da şeyden. Öğren tarafından. Geçen dedim geçen. <laughs> Kemal'le gittiydik ya aşkım.
Hı hı.
Kemal'le bir değişik balık tuttuk. Ama ben balık yemiyor diye. Ah, elime battı. Umarım zehirli bir şey değildir. İyi değilmiş. Hemen şimdi zoklar herhalde. Şurada yıkanacak.
Sen de geldin. Gelin, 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 gelin. Aşağı dökeceğim yoksa da halının üstünde yemeye çalışıyorsunuz. Ahlaksızlık yapıyorsunuz biraz. Bak bak bak. Nereye döksek, nereye döksek. Biraz suyunu döktüm. Gel. Pis, gel. Pis, pis. Attım oraya. Hoplayın. Hadi oğlum, el alemin kedileri gelecek. Haydi inin aşağı. Attım. Attım hadi. Asıl kurt. Hadi aşağı, aşağı git. Git aşağı. Git aşağı. Attım. Hadi lan aşağı gideyim. Daha ısınmadı değil mi ya? Isınınca atalım cos dedirttirelim.
Olmuş.
At o zaman.
Dur, büyüklerden başlayalım.
Ha.
Çekiyorum.
Büyükler. Evet. Oo. Evet. Çak çak çak. Kara tava yandı. Zoom in, zoom out. Yan ateş yan. <laughs> Aşkım bu ateş fazla olmadı mı? <laughs> Balıklar kaçmaya çalışıyor. İyi. Evet, çok da şey yapmıyor. Tabi bunu koy böyle. Bir saat izlerler. Çok huzur verici bir video. Var mı düşen? Düşmesin yağlı boya. Evet, evet. Şimdi balık sünüyor. Çok iyi. Tek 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 alacağız. Bundan sonra da yemeğe geçeceğiz. Şimdiden bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bir de şu balığı göstermek istiyorum. Bu balığı da yiyeceğiz. Bu balıktan sonra bizden haber alamazsanız hep bu balıktan ötürüdür. Haberiniz olsun. Bay bay. Görüşmek üzere.